Şu anda meyvesine üzüm budaması yapıyoruz. Bu budamasını yapmış olduğumuz ağacımız hayma değil, normal bağ üzümü. Hayma ile arasında pek bir fark yok. Bunda çok uzaması bırakılmıyor. Göz olarak üç göz ve gençleştirme yapılıyor. Bunun dışında başka herhangi bir sistem yapılmıyor. Yapan abimiz Bayırbucak Türkmenlerinden bir budama ustası abimiz. Şu anda budamayı yapıyoruz. Bölgesel olarak aynı bölge olduğu için Suriye Bayırbucak Türkmenleri Hatay bölgesine yakın olduğu için bizim bölgelerimize yakın oldukları için aynı ve benzeri bir budama sistemi yapılıyor. Eğer iki tane göz bırakırsak yaprağının çok olacağını söylüyor. Eğer üç tane bırakırsak meyvesinin olacağını, yaprağının daha az olacağını söylüyor abimiz. Biz de gördüğünüz gibi şu anda kendisini göstermiyoruz. Sadece yapmış olduğu işin öne çıkmasını istiyor abimiz.